Adam şimdi diyor ki mesela aklında hiç yokken bir anda karşısına müşteri çıkıyor. Müşteri diyor ki senden şunu alacağım. Karşılığında sana kaç para vereceğim? 100 lira. Adam da bir anda 100 lira gelecek şimdi. Adam o akşam şuna başlar. 100 lirayı alınca şunu yaparım. Onu yapınca bu sefer 200 lira kazanır, bunu yaparım. Bunu yapınca bunu yaparım, bunu yapınca bunu yaparım. Yanlış anlaşılmasın. İnsanoğlu elbette ki ukbaya dair dünya hayatının sonuna kadar vereceği mücadelede her ki Cenab-ı Hakk'ın rızası içinse elbette kafasında bir niyazı vardır. Ancak Hazreti Pir'in beyanatı bu hakikat dairesinde şu noktada. Sakın ola ki bunu hırsa çevirmeyin. Yani elde ettiğiniz faydadan olmazsa bunu yapamayız demeyin. Örnek veriyorum. Mesela niyet ettiniz ya dediniz ki bir param olsa da bir yetimhane açsam. Ondan sonra diyorsun ki şu para gelsin, şu parayla bir yetimhane açayım. 3 kişi 5 kişi neyse açayım. Para gelirken diyorsun ki ya şu paranın üzerine bir de şunu koyayım, daha büyük bir yetimhane açayım. Bir, yetimhaneyi açabilmen için sana gerekli olan ilk şey aslında para değildir. İhlas ile o yolculuğu katabilme, yürüyebilme, o mücadeleyi verirken de nefsinle bir şeyleri kaybetmemektedir. Yoksa yetimhaneyi yaptın ama nefsinden ötürü çok büyük şeyleri kaybettin. Ne anladım o işten? Adam bugün yeryüzünün en temiz, en güzel, en muteber mescidini yapsa, en güzelini, 100 bin kişilik, 6 minareli, 8 bilmem neli yapsa böyle. Sonra içine geçip otursa böyle dese ki ya ne güzel de yaptık dese, mahşer yerinde bas bas bağırırsın, dersin ki ya Rabbi elim kırılaydı camiye yapmayaydım. Param olmayıp fakirlikten öleydim de o camiyi yapmayaydım. E niye bak sonucu bir cami? Hayır. Cenab-ı Hak sonuçlara değil niyetlere bakıyor. O yüzden niyetlerle ameller tartılıyor. Amel niyet tartısı beraberdir. Ameli işledin de niyeti nedir? Amel 300 rekat, niyet abiler gece namazı kıldı diyese o 300 rekat sana tersine dönecek. Oradan fayda değil zarar görürsün. Hakikat dördüncü beyan, kişi ruhunun gölgesindedir. Bunun farkında olup da bu hakikat dairesinde gölgelendiği yerde ruhu olduğu bilip araya nefsi koymazsa ruhun gölgesinde olan bedeni yokluk çekmez, hakiki manada keyfini sürer hakikat yolculuğunun. Bilim dünyası için biliyorsunuz ki bilim dünyasının önemli mevzularından biri değil belki ama çok defa Mutezile inancına olanlar beyan etmiştir. Peygamber Efendimizin gölgesi yoktur. Neden olmadığının ve o olmayışının bilimsel bir karşılığı var. Başka teknolojilere kapı açıyor. İnşallah Peygamber Efendimizin gölgesinin olmayışını ispatlar ve aynı zamanda oradan doğan teknolojileri ibarelendireceğimiz ayrı bir kitap beyanatımız olacaktır.